Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah arkadaşlar. Bugünümüze hamdolsun. Sizler de iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Ben sizden geçen günü dua istemiştim. Allah razı olsun sizlerden kaç gündür sizlerden olsun buradaki kendi çevremden, kendi arkadaşlarımdan, kendi gruplarımdan da tabii ki ben dua istemiştim babacığım için. İnşallah Rabbim babacığımdan güzel haber aldım bugün. Babamla kendisiyle de konuştum arkadaşlar. Ben çok mutlu oldum. İyi elhamdülillah. Şimdilik bir sıkıntı yok. Rabbimize şükürler olsun. İstanbul'daki kardeşim de abim de oğlu da dün onlar da yola çıktılar İstanbul'dan. Ama şu an Türkiye'de yoğun kar yağışı dolayısıyla onlar şeyde kaldılar herhalde. Gerede'de mi kaldılar ya? Gerede, Düzce'de kaldılar.
Düzce'de.
Düzce'den bu tarafa geçemediler. Onlar Ereğli'ye gideceklerdi. Ereğli üzeri Zonguldak'a geçeceklerdi arkadaşlar. Yoğun kar yağışı dolayısıyla onlar yolda hatta büyük bir kazayı yani girmeden orada bir tarafta arabanın tekerleğinin zincirini değiştirirken orada o hazırlamışlar. Orada da arkadaşlar 17-18 araba birbirine girmiş. İnşallah Rabbim şu kar zamanı, yani kar yağsın diye seviyoruz ama tabii ki insanlara da veya bir sıkıntı oluyor. Tabii ki trafiğe çıkanlara, yola gidenlere Rabbim kolaylıklar versin. Dileriz ki inşallah hiç kimsenin canı yanmamıştır. İnşallah yani böyle kaza geçiren kardeşlerimize de çok geçmiş olsun. İnşallah Rabbim belalardan, kazalardan korusun herkes arkadaşlar. Rabbim kimseye acı yaşatmasın. Yani bu şekilde ben arada abla böyle böyle biz artık Zonguldak'a gidemiyoruz. Biz tekrar Düzce'ye geri döndük. Orada dayımın oğlu var. Dün akşam orada kaldılar. Dün akşamdan bu yana ta bugün akşam saat 5'ti Zonguldak'la görüştüğüm. Daha anca inmişler arkadaşlar. Ona Bolu'dan doğru gelmişler artık. Çünkü Ereğli yol üzeri biraz daha herhalde çok kar yağışı olduğu için biraz da olay şeyler yani böyle hem virajlı hem de yokuş aşağı filan iniyor. Onun içinden o risk almamışlar. Çünkü bizim o taraf yani Bolu Dağı tarafı burası daha bir işlek yok herhalde. Daha işlek olması lazım.
Herhalde daha işlek tabii.
Onun içinden o taraftan gelmişler. Elhamdülillah gelmişler. Şimdi yarın sabah Rabbim izin verirse arkadaşlar babacığım yarın sabah yine tekrar anjiyla kalbine step takacak. Step mi? Stent değil herhalde.
Stent.
Stent takacaklar arkadaşlar inşallah. Gayet iyi. Bugün konuştuk ikimiz ağlaştık babacığımla. Fazla da üzmedim onu. Babacığım seni dedim çok seviyoruz. Dualarım seninle dedim. O da kızım üzülme ben iyiyim üzülme yavrum siz dedi. O şekilde biraz rahatladım arkadaşlar. Elhamdülillah. Rabbim kimseye acı keder vermesin.
Şimdi ben size ta çocukluğumuzdan yani böyle babamdan, ailemden bahsetmiş olsam bunu anlatmak saatler almaz. Bazı insanların hayat hikayesini dinlediğimde ben hep kendime şükrederim. Niye? Allah razı olsun annemden de babamdan da abilerimden de. Ben hiçbir şekilde bir baskı görüp de baskıyla büyümedim. Belki yoktuk ama yoklukla büyüdük ama elhamdülillah gerçekten hiç birbirimize eziyet etmeden, birbirimize ne bileyim canını yakmadan, birbirimizi severekten büyüdük. Babamdan da annemden de öyle bir sopayı baskı görmedik arkadaşlar. Allah kendilerinden razı olsun. Ben bazı arkadaşları dinlediğimde diyorlar ki bana sen aslında çok şanslıymışsınız diyorlar. Şu anda televizyonlarda birçok filme baktığımızda da zaten insanların hep çocukluğunda yaşadıkları psikolojik olaylardan farkındaysan filmler şu anda çoğunlukla onun üzerine. Rabbimize şükürler olsun biz şu an iyiysek, aklımız başımızdaysak ve ailemizi severek büyüdüysek bu da annemizin babamızın bizi gerçekten çok ne bileyim iterek kakarak değil de böyle bir huzurlu bir şekilde bizlere kol kanat gerdikleri içindendir. Allah onlara hayırlı ömürler versin. İnşallah onları kimsenin eline düşürmesin. Tabii ki bizler de kimsenin eline düşürmesin. Rabbim sağlık sıhhat versin. Kimsenin dediğim gibi yani bir sıkıntı olmadan bu dönemleri atlatalım inşallah. Ben dünden beri gelen mesajlarınız için fazla şey doldu. Evet arkadaşlar, dünden beri bir sürü mesaj geldi. Sadece YouTube'dan değil. Tabii ki kendi özel gruplarım var. Onlardan da arkadaşlarımdan da dualar istedim. Her yerden güzel dualar geldi. Çok mesajlar geldi. Allah hepsinden razı olsun. Ben her zaman diyorum Allah şükürler olsun Rabbimize. Etrafımızda bu kadar arkadaşlarımız, dostlarımız bizleri soran, soruşturan, arayıp soran, amca nasıl oldu diye soran arkadaşlarımdan Allah binlerce kere razı olsun. Ben dünden beri gerçekten mesajlara yetişiyorum ancak. Ama YouTube'daki mesajlarıma cevap veremedim. Onun içinden sizlere bir teşekkür mesajı çekeyim dedim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben. Allah razı olsun. Bir aslında söylemesem ki dedim ama olur ya belki Türkiye'ye gitmek icap eder. O zaman da hoş olmaz diye ben sizlerden dua istedim arkadaşlar. Allah razı olsun. Herkes bana Fatma teyzem, Fatma ablam, Fatma kardeşim diye bana mesaj çekip geçmiş olsun dileklerine bulunup dualar etmişsiniz. Allah sizlere de inşallah böyle bir üzüntülü ve sıkıntılı bir anında dua eden eş, dost, akraba, hayırlı evlat, hayırlı insanlar nasip etsin arkadaşlar.
Düşünün ki dünden beri ben belki kaç bin kimse izledi. Ben tahmin ediyorum ki tabii ki yazan var, yazmayan var. Ben biliyorum ki herkes oradan geçmiş olsun dileğinde bulunuyordur. Ben de böyle önüme bir şey geldiği zaman hep diyorum hastaysa yani geçmiş olsun diye böyle bir dua geçer içimden. Ölmüşse de bir rahmet dilerim içimden arkadaşlar. Ben sizlere dua ederim, sizlerden de dua beklerim dedim. Allah razı olsun dualarınızdan dolayı. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Bir kardeşimiz yazmış bana. Ben mesajlarınızı okudum arkadaşlar. Sadece cevaplayamadım. Çünkü bugün çocuklara da baktım. Eşim de sabahtır işteydi de az önce geldi. Hatta da tepsimiz orada duruyor. Ben de evin içine kapandım arkadaşlar. Buradayım, aşağı inemiyorum. Aşağılar buz gibi. Ve burada buranın içine böyle kafes gibi kaldım. Ne dışarı çıkabildim ne bir çıkıp bir yürüyüş yapabildim. Böyle bir burada kaldım arkadaşlar. Her an bir haber geliyor, mesaj geliyor, onu cevaplıyorum filan. Dediğim gibi arkadaşlar, Allah razı olsun hepinizden de. Rabbim hepinizin gönlüne göre versin. Bir arkadaşımız yazmış, teyzem böyle böyle, annem vefat etti, şu anda cenazesini bile getiremiyoruz, bekletiyoruz diye. Anneniz için başınız sağ olsun. Rabbim sabırlar versin. Şu anda insanlar çok değişik bir imtihanlardan geçiyorlar. Ben görüyoruz, duyuyoruz, televizyonlardan olsun, YouTube'dan olsun, her türlü haber kanallarında herkesin çok farklı sıkıntıları var arkadaşlar. Belki de yarın havalanları da kapanacak. Çünkü kaç günden beri sürekli önümüze o geliyor haberlerde de. Almanya'nın önlemleri zaten sıkılaşmıştı. Daha sıkılaşacağını tahmin ediyorlar yarın. Öyle bir bilgi geliyor kulağımıza, gözümüze haberlerde. İnşallah Rabbim ta bundan beterinden cümlemizi korusun. Sevgili kardeşim, Rabbim sizlere de sabır versin. Annenize rahmet eylesin. Rabbim mekanı cennet eylesin. Gurbetin işte acı, acı hali arkadaşlar. Hiç özenip de merak edip de hiç kimse vatanı yurdunu bırakıp da bir yerlere özenip de gelmesin. Acı vatan aslında gerçekten. Acı vatandayız. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Ölümümüzü de hayır eylesin inşallah arkadaşlar. Hastalığımızı da hayır eylesin. Yaşadıklarımızdan ders almayı nasip etsin. Sevgili kardeşim, Rabbim sizlere de sabırlar versin. Senin gibi nice sıkıntısı olan kardeşlerimize de. Bana YouTube'dan olsun, her türlü telefonlardan, şeylerden olsun, mesaj yazıp da gruplardan olsun, geçmiş olsun dileyen kardeşlerimizden hepsinden Rabbim razı olsun arkadaşlar. Ben bu şekilde sizlere bir teşekkür edeyim dedim. Böyle bir çekim yapayım dedim. Çünkü kimsenin mesajına cevap veremedim dediğim gibi. Bugün çocuklara baktım. Özüm biraz işleri vardı. Onları halletti geldi. Onun için kusuruma bakmayın sevgili arkadaşlar. Ben bu vlogu sadece teşekkür amaçlı çektim. Babacığım şimdilik iyi elhamdülillah. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.